Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir nefes çalışmasıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz kanalımda başka nefes çalışmaları bir sürü var ama bugünkü yapacağım inanılmaz iyi gelecek. O yüzden bu nefes çalışmasını beraber yapalım. Evet, bugün anlatacağım nefes çalışması aslında kanalımdakilerin ilerleme hızına göre birazcık daha ilerideki bir konu. Ama özellikle onu bugün biraz geriye almak istedim ki bence başarabiliriz. Biraz karmaşık ama iyi gelecek. Etkisi mi ne? Çok iyi. Çünkü bazen kendimizi kötü hissettiğimizde, stresli olduğumuzda ya da moralimiz bozuk olduğunda aldığımız nefes bazen bizi düzeltemeyebilir. İşte o zaman bu öyle bir nefes formülü ki bunu uyguladığınızda iyi olmama şansınız kalmayacak. Ve yine bu nefesin en önemli özelliği vücudumuzdaki blokajları açıyor. Şimdi önce anlatacağım. Ekrana iyi yaklaşın. Biraz kafa karıştırıyor ama sonradan uyguladığınızda çok kolay olduğunu göreceksiniz. Normal nefesimizi alacağız. yedi saniye boyunca o nefesimizi tutacağız. Nefesimizin yarısını boşaltacağız. yedi saniye tekrar bekleyeceğiz. O geri kalan nefesimizi de yedi saniyede boşaltacağız. Sonra yarım nefes alacağız. yedi saniye tekrar tutacağız, boşaltacağız. Yani bir buçuk nefesi böyle böyle farklı kademelerde, farklı alanlarda bekleyerek bütün blokajların kalkmasını ve konsantre olduğunuzda, başardığınızda çok iyi gelecek bir etkiyle sizi karşıladığını göreceksiniz. Şimdi öncelikle birkaç tane nefes alıp verelim. Biz nefesimizi normalde nereden alıyorduk? Burnumuzdan alıp ve burnumuzdan veriyorduk. Eğer bu videoyu ilk defa izliyorsanız nasıl nefes almalıyız, doğru nefes videomu bir izleyin. O size daha da yardımcı olacaktır. Şimdi birkaç tane burnumuzdan güzel bir nefes alalım. Ve burnumuzdan boşaltıyoruz. Harika. Birkaç kere daha nefesinizi alın. Biraz bekleyin. Boşaltın burnunuzdan. Ve nefessiz birkaç saniye daha. Bir kere daha yapalım. Çok iyi gidiyorsunuz. Aldık nefes. Bekle. Hiç boşaltmamaya çalış. Boşalt şimdi nefesi. Ve nefessiz birazcık daha bekledik. Harika. Şimdi egzersizimize başlıyoruz. Burnumdan nefes alıyorum. yedi saniye boyunca bekliyorum arkadaşlar. Şimdi yarısını boşaltıyorum. Bekle yedi saniye daha. Kalanını boşalt yedi saniyede. yedi. Yarım nefes al. yedi saniyede boşaltıyorum tekrar.
Bravo. Başardınız, harikasınız. Bir kere daha anlatıyorum. Burnundan güzel bir nefes aldın. yedi saniye bekledin. Nefesin yarısını boşalttın. İçeride kalan nefesle yedi saniye daha tuttun. Geri kalan yarım nefesi yedi saniyede verdin. Bir nefes bitti. Yarım nefes aldın. O aldığın yarım nefesi de yine yedi saniyede vererek işte bu yaptığımız nefes döngüsünü tamamladın. Evet, şu anda yapınca bile inanılmaz enerjimiz açığa çıkıyor. Evet, stresliysen, üzgünsen ya da modunun değişmesini istiyorsan bu nefes çok güzel ama en büyük özelliği blokajları kaldırıyor. Şu anda bile yaptığımda vücudumun hemen enerjisi değişti. O yüzden deneyin. Bu güzel pratiği yapın. Yapamayanlar diğer bir nefes videolarını deneyip sonra bunu yaptığında ben inanıyorum ki başaracaksınız. Her pazartesi, perşembe yeni videolar geliyor biliyorsunuz. Takipte kalın. Zili açarak her durumdan haberdar olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin ve paylaşın ve kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.